Güzel. Şu an çok iyi gidiyoruz. Komutan cepheye girdi. Düşmanın cephesine inine girdik. Bir gece ansızın dedik.
Bir gece ansızın gidebiliriz.
Saat kaç lan? Öğlenmiş. <laughs> Höyt höyt, çekilin lan oradan. Kaptan turuncu kertenkeleler. Komutanın önüne geçmişsiniz. Siz beni öldürecek misiniz? Black Slender Cat'e. Neydi? Black Slender Cat miydi? Doğru doğru. Doğru telaffuz ettim. Aman adını falan yanlış söylerim. Bana bir cırmık atar, bir pençe atar, bir pati atar. <laughs> Ölür giderim pisicik. Dur kalkma. Otur otur. Çünkü geldi Gaffur selam herkes. Ben Emre Yaramaz. Mustafa Gaffur arkadaşlar bugün bütün karakterleri kapıştırdım. Rainbow Friends serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hadi devam edelim diyen bir YouTuber vardı. Kimdi o? Yoruma yaz biliyorsan. Huhu. Şimdi pisicikler en son biliyorsunuz ki korkudan tir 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 titrediğim komutan Black Slender Cat vardı değil mi? Ordumuzun başında, evet. Şimdi komutanı geriye çeksem acaba yanlış anlar mı? Hani normalde ben komutanı geriye çekerim, öne de askerleri koyarım. Ama bunu geriye çekemiyorum. Çünkü beni niye geriye çektin lan diye, beni niye ordunun başına koymadın lan diye beni öldürebilir. O yüzden fight! Oy lan karınca adamlar, durun durun lan, komutan ölmesin. <laughs> Oley oley öldü. Helal lan size. Evet pisicikler, komutandan kurtulduk. Ben şu an mutluyum ha. Savaşı kaybetsek de mutluyum. Oğlum çok korkunç bir şey lan o Black Slender Cat. Elveda. <laughs> Ama öteki dünyada beni bulup dövmesin. O ne lan? Pisicik. Karşıya boss geldi. Oy. Bütün karakterleri kapıştırdım. Serimizde bir ilk oluyor şu an pisicikler. Boss'la mücadele edeceğiz. Ya koskoca boss gelmişten ortadan bir çekil ya. Allah Allah. Fight pisicikler. Anam. Ne yapıyor? 3 gözünden lazerler çıkarıyor. Oha. Öldük. Neyse en azından bir boss'la savaş yapmadık demeyiz ya pisicik. Ya gene bu çıktı. Git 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 git. Tamam şimdi pisicikler biraz kendimize gelelim, tamam mı? Yeni komutan gerek bana. Hop, yeni komutan için benim hobilik yapmam gerek. Ve de kobili. <laughs> Bu ne lan? <laughs> Evet, elimizde baltalar. Yürüyoruz ormanda. Ama ağaçları kesmeyin. Günah, yazık günah ya. Pisicikler böyle bir şey geldi. Yeni komutanımıza bakın hele. Yani ordu böyle bir komutanı kabul eder mi? İlk defa kadın komutan. Neyse cinsiyet ayrımcılığı yapma Gaffur. Kadın da komutan olabilir. Mi? Göreceğiz. Şimdi göreceğiz. Tam emin değilim. Komutanı koruyun. Zaten kendisi bir kadın. Double koruma ihtiyacı var. Gene cinsiyetçilik yapıyorum ama ne yapayım? Pisicik. Bir dakika, bu karınca çocuklar da şey. Menzilli. Bana yakın temas gerek. Hobilik. Hobilik. Evet, yapabildiğim kadar yapacağım. Hobilik. Tamam, bu kadar yapabiliyormuşum. Şunu birleştiririz şöyle. Tamam, güzel oldu. Fight.
Oo, bizim komutan bayağı hızlı. Ulan baltayı vuruyor. Çat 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 çat. Nesin sen, Chucky misin lan? Uf, ama ölme. Hayır, ölmesini istemiyorum. Ben komutanımı sevdiydim. Yapmayın. Oh, yapmayın. Hayır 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 hayır. Yes. Komutan ölmedi. <laughs> Çok komiksin sen. Komik olduğuna bakmayın. Savaşta gördüğünüz. Oha ama. Karton Cat öteki dünyadan gitmiş, hayalet getirmiş. <laughs> Karton Cat mi dedim ben? Eyvah. Adını da yanlış söyledim. Black Slender Cat pisicikler öldüydü ya. Gitmiş cehennemden neler getirmiş bakın. Para var mı? Para tabii ki de yani olduğu kadar. Kaptan Turuncu Kertenkele. Komutanımız <laughs> adı ne? Komutanım pisicik. Ne koyalım? Baltalı pembe kız. Fight! Hadi baltalı pembe kız, sakın öleyim deme. Eyvah. Eyvah, bütün düşmanlar bizim komutana saldırıyor. Komutan dayanıyor. Ayrıyetten de vuruyor. Hem dayanıyor hem vuruyor. Hem savunma hem atak. Hem savunma hem atak. Yok, ölmedi ölmedi. Komutan ölmedi, merak etmeyin. Huhu! Komutanımız ölmedi ve para yok. Pisicikler para problemini patimden geldiği kadar az da olsa halletmeye çalıştım ama karşıya bir bakın abi, ordu gelmiş. Benim ordum minnacık. Onlara göre pisicikler. Hemen ne yapalım? Hobilik, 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 hobilik. Evet. Her para bittiğinde hobilik yalnız yavaşlıyor böyle. Hobilik, hobilik, hobilik. Bitti. Hobilik, hobilik, hobilik. Güzel. İki tane Black Slender Cat. Hemen arkasına dansöz, yeşil oyuncak. Onların arkasında da komutanımız ve menzilliler. Kama karşıda mor oyuncak gelmiş. Oo, PSG. Şöyle yapalım. Hobilik, hobilik, hobilik. Bir dakika. Karınca çocukla karınca çocuk birleşince gubilik mi oluyor? Yani yeni bir karakter mi çıkıyor yoksa gene normal hobilik mi? Ha? Hangisi? Gubilik mi hobilik mi? Hadi yeni karakter çıkarsa gubilik, bildiğimiz karakter çıkarsa hobilik. Bakalım. Neymiş? Gubilikmiş. Gubilik. <laughs> Karganın burnu gibi aynı lan. Ördek burunlu hayalet geldi. Pisicik. Vak vak. Hoş geldin aramıza. Koca burun. Bu savaşa burnunu sok, tamam mı? <laughs> Nasıl ince ama bak. Herkes anlamaz. Evet pesecik. Biliyorum ordumun sayısı onlara göre çok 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 az. Harbiden çok az lan, ne yapacağız? <laughs> Kaybettik. Yeni bir komutan gerek. Çünkü komutanımız savaşı kaybedecek. Bu Hu, hüzünlü hu hu. Hey pisicik! Ay bir anda yükseldim, özür dilerim. <laughs> Hey pisicik! Nasılsın, iyi misin diyecektim. Videoya like atıyor musun? Yorum yapıyor musun? Çünkü bazı piscikler var. Onlar videoya like atmıyor, yorum yapmıyor. Kanala zaten abone değil. Bildirimleri hiç, hiç, hiç açmıyor. Ne diyoruz? Like at, yorum yap. Piscik olma, pisicik ol. Evet, komutanımıza da veda edelim. Veda törenini şimdiden hazırlayın. Hazırlayın. Mezarını nereye yapak? Güzel bir yer yapın. En güzel yere yapın. Evet komutan. Ana hala dayandı lan. Ulan helal olsun lan. Ay. Ay. Ah be komutan. Patinden geleni yaptın şey, pardon, elinden geleni. <laughs> Ben de bütün patimden geleni yaparak yeni bir kubilik. Mami Longlegs sarıya mı boyandın? Ne oldun sen Mami? Bir dakika, ben bu karakteri hatırlıyorum. Ayaklara bak. Bu Rainbow Friends Chapter 2'de çıkması muhtemel olan karakterlerden biri. Pisicik, bu çok güçlü. Bu bayağı güçlü. Para da var bu arada ha. Para yok değil ha. Para var ha. Biraz menzile yatırım yapmak istiyorum pisicik, o yüzden müsaadenle. Obilik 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 obilik. Huh. Obilik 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 obilik. Evet, biraz fazla yatırım yaptım. Obilik obilik obilik. Ve de Kubilik. Hoş geldin mor. Düşmanları kendine çek, onları kandır ve bir anda ayaklarından tut, kollarından tut, tamam mı? Hadi bakayım. Mor geldi pisicik. Bir de fındık fıstık yapalım. Hobilik, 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 bu kadar. Bir tane daha yapalım, hobilik. Bu yani. Şöyle. Şöyle şöyle yapalım. Şule şule. Şule şule. Şule. <laughs> Aşure. Hu hu. Pisicik tamam, saçmalamayı kes. Boş yapmayı kes. Ve savaş! Savaş yapalım. <laughs> Güzel. Şu an çok iyi gidiyoruz. Komutan cepheye girdi. Düşmanın cephesine inine girdik. Bir gece ansızın dedik.
Bir gece ansızın gidebiliriz.
Saat kaç lan? Öğlenmiş. <laughs> Bakalım yeni komutanın sevincine. Evet, kolları birbirine giriyor bak. Hangi koluyla sevineceğini şaşırdı bak. Bak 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 bak. O güzel kazanma hareketin güzel. Oh, <laughs> ne oldu? Ordunuz mu dağıldı? Acaba kim dağıttı? <laughs> Joker Gaffur dağıttı. PSG. Herhangi bir para harcamaya, yeni bir asker yapmaya gerek yok. O yüzden direkt fight. Çok kolay, easy bir fight olacak. Morlar sakin olun morlar. Ne yapıyorsunuz öyle yeşil? Ya, büyü mü yapıyorsun? Komutan ölmeyecek. Komutan ölmeyecek. Komutan ölmeyecek. Komutan ölmeyecek. Komutan ölmeyecek. Ulan var ya, savaşı küçümsedim, az daha komutandan oluyordum. 184k elmasımız var. Oha, bu ne lan? Arrow geldi pisicikler. Arrow okçu. Karşıya Arrow geldi. Ben error verdim. <laughs> Okey.
Ne yani, okçu geldiyse geldi. Ben de yaparım. Param var çünkü. Hobilik, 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 hobilik yetmedi. Hobilik, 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 hobilik ve de kabilik. Surata bak lan. Düşmanların kanıyla boyanmış suratı pisicikler. Bir tırstım, bir tırstım, sen bir arkada dur. Senin ne yapacağın belli olmaz. Başka pisicikler para varken ne yapalım? Menzilli yapalım mı? Yapalım. Hobilik, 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 hobilik. Bir tane daha yapalım. Tamam, bir daha yapmayalım. Hobilik, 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 hobilik. Güzel, yeterli. Menzilli, yeterli pisicik. Şimdi sıra yakın dövüşte. Hobilik, hobilik anam. Heh, dondu. <laughs> Hobilik, hobilik. Para bitene kadar yapalım pisicikler. Zaten çok fazla sürmez. Bitti. Hobilik, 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 hobilik. Şu yeşillerden biraz kurtulalım ya. Ha, hoş geldiniz. Kaptan Turuncu, Kaptan Kelleler. <laughs> Marvel'ın yeni karakteri pisicikler. Kaptan Amerika biliyorsunuz ki bırakmış. Emekli olmuş. Neden? Çünkü Kaptan Turuncu Kertenkele gelmiş. Demiş bu daha iyi. Bu oynasın Marvel'ın filmlerinde. Yenilmezler. Umarım yenilmeyiz bu savaşta pisicik. Ay! Evet, komutanımız şu an hangi koluyla vuracağını şaşırdı. Bir koluyla, bir diğer koluyla, bir diğer koluyla derken. Bu ne? Pisicik. <laughs> Yeni boss. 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 Bas. Boss. Boss. Oha! Oha, bu şey. Pokemon'daki Charmander mı? Hayır hayır, bu şey Charizard. Benim en sevdiğim Pokemon karakteri. Ona çok benziyor. Pisicikler. Ay, duygulandım. Neyse, bir savaşımıza gelelim. Oha, iki tane baltalı. Bir tane Black Slender Cat, artıda iki mor ve yanlarında iki adet kırmızı karınca çocuklar. Oh, zorlu bir savaş. Na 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 na. Evet. Ejderha görünce direkt aklıma Game of Thrones geldi. <laughs> Şimdi PSG ejderha derken de Pokemon karakterinden bahsettim. Hu hu hüzünlü hu hu. Hemen şunları birleştirelim. Hobilik. Hobilik. Güzel, güzel, güzel. Menzilde bence okey miyiz? Pisicik. Yani gibi gibi. Gibi gibi. Ama yakın dövüşte gibi gibi değiliz. Turuncular hemen ölüyor, kaptan turuncular. Bir de Marvel'da oynayacaksınız. Hobilik, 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 hobilik. Hobilik, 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 hobilik. Hobilik. Hobilik, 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 hobilik. Oo, güzel. Güzel.
Hobilik. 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 Oo, pisicik daha ne olsun. <laughs> Bu savaş bizde. Çok rahat bizde. Anacım ne oluyor lan? Oğlum. Yapmayın etmeyin, komutanımız gidiyor. Komutanımız gidiyor. Komutanımız ölmüyor. Ölmüyor. He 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 he. Sevin. Bir halta yaramadın lan, bir de seviniyorsun. O ne ama artık ya. Balyoz mu lan o elindeki? Ne yapacaksın? Kafamıza mı vuracaksın? Nesin sen? Astronota benziyor ha bir tık böyle. Kafası robotlara benziyor. Bilmiyorum, garip garip bir karakter geldi. PSG. Zorlu bir fight olacak, çok belli. Zorlu fight. Yeni marka. <laughs> Hop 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 hop. Okey, şöyle yapalım pisicikler. Şimdi şu menzillileri sol tarafa götürdüm ki çünkü sol tarafta biliyorsunuz ki yeni bir karakter var. Balyozlu bir şey. Güçlü bir şey olabilir, o yüzden menzilliler ona hücum edecek. Tamam mı lan? Beni dinleyin lan. Ondan sonra acaba şunları bir hobilik yapayım. Başka zaten para yok, hiçbir şey yapamayız. Okey pisicik. Hatta şöyle yapalım. Şu balyoza hepsi bir anda gitsin lan. Heh, duvar olun lan. Komutanın, abi komutan çok hızlı ya. Ben komutanın önüne ne kadar asker koyarsam koyayım. Komutan bir anda bak böyle bak. Huu! Uçuyor böyle. Huu! Komutan yavaş. Slow. Seni korumam gerek. Saçlarını sevmem gerek. Kollarını öpmem gerek. Ne oluyor lan? <laughs> Pardon pisecek. <laughs> Fight! Baba bak çok hızlı abi ya. Herkesten önce oraya gitti. Ama güzel. Hepsi ona saldırdı. Bu iyi bir şey. Hadi lan. Komutan. Daha kollarını öpecektim komutan. Belki daha dudaktan dudağa. Aa. Aa. Ah be komutan. Savaşı kazandık. Pisicikler komutan sayesinde ve komutan rahmetli oldu. Yeni komutan kim olacak? Acaba kim olacak? Hobilik. Anam. Evet. <laughs> Bilmem kim olacak. Yeni bölümde bunun cevabını alabiliriz pisicikler. Ordumuzun yeni komutanı pisicikler yeni bölümde gelecek. Yeni bölümün gelmesi için de o minnak patinizden like atıp yorum yapmanız gerek. Bu kadar basit pisicik. Yarın da çok güzel bir video geliyor pisicikler. Merak etmeyin. Kendinize çok çok iyi bakın. Bye bye. Bye bye.